Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Konya bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve oyun salonu ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Mustafa Bey'den öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk. Mustafa Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben dokuz yıldır, yaklaşık dokuz on yıldır bu sektörün içindeyim. İşletme sahibi kendim değilim. İşletmenin müdürlüğünü üstleniyorum. İşletme sahibi Ali Bilgeç. Ee, dokuz yıl önce birlikte açtık bu salonu. Ee, Karapınar bölgesinde daha nüfusu az olmasına rağmen dokuz yıldır sürdürdüğümüz bir işletmedir.
Peki efendim, burada yaptığımız faaliyetler nelerdir? Ne gibi hizmetler veriyoruz?
Şöyle ki spor salonu alanında e, işletme veriyoruz. Aslında eğlence merkezi olarak değil, spor tesisi olarak anılıyoruz. Çünkü bilardo bildiğimiz gibi bir spordur. E, bu alanda da e, spora yakışır şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Sadece bilardo ağırlıklı değil mi burada? Başka hiçbir oyun olamıyor.
Evet. Yok.
Sadece bilardo üzerine.
Bilardo üzerine e, çeşitli masalarımız, tam maç, yarım maç, Amerikan masalarımız olmak üzere çeşitli masalarımız bulunmaktadır. Bu alanda da bilardo sporunu e, layığıyla yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, bunun hastaları vardır tabii ki de biliyoruz.
Tabii.
Ee, yani oynama tutkunluğu, hastalığı kız erkek hiç fark etmeden, cinsiyet fark etmeden buraya da gelip e, eğlenebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Sporumuzu yapabiliyor muyuz?
Tabii ki öyle. Ee, zaten buraya müşterilerimiz bizim genelde sabittir. Yani e, farklı müşteriler çok olmaz nüfusun az olduğundan dolayı. O sabit müşteriler de genelde işte bu büyük masalarda oynayan, günde üç dört saat oynayan müşterilerimiz vardır. Yani terleyene kadar burada oyun oynarlar. Ee, hep aynı kişiler gelir. Tabii burada üniversite var. Üniversiteden de müşterilerimiz e, bayan, erkek gelmektedir. Gelmekte. Onlar genelde Amerikan bilardosunda oynarlar. Yani şöyle söyleyeyim, e, Amerikan bilardosundan ziyade e, sayı masalarımız daha profesyonel tam maç masalar olduğu için e, her hafta Ereğli'den ya da Konya il merkezinden kontrolde bulunurlar. Be- masaların bezleri değişir, ayarları yapılır, topları son kalitedir. Yani burada yerel olmamıza rağmen gerçekten e, profesyonel bir hizmet vermekteyiz. Zaten biz gelen müşterilerimizde müşteri sadece müşteri bizi seçmez. Biz de gelen müşteriyi seçeriz açıkçası ki bu spor olduğu için, sadece bir eğlence merkezi olmadığı için daha ne yani nasıl söyleyeyim, rahat, diğer oynayanlara da rahatsız etmeyecek müşterileri seçmeye çalışırız.
Ya aslında e, alışılmışın dışında bir konsept burada beliyor. E, ekran başındaki izleyenlerimize de bunu yansıtıyoruz ama alışılmışın dışında biz oyun bir yerine girdiğimizde işte okey oynanır, bilardo oynanır.
Evet. Evet.
Burada öyle değil. Bu tamamen spor amaçlı yapılan bir yer.
Evet. Evet.
E, müşterilerimiz ona keza çok nezih insanlar. Sizin de işletmeliğiniz bu prosedürü hiçbir şekilde gözetmeden çok nezih bir şekilde dokuz yıldır burada hizmet vermeye devam ediyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Peki size ulaşmak isteseler nerelerden ulaşabilirler?
Ondan önce şunu söyleyeyim, bizim antrenörlerimiz de var. Çünkü biz Konya İl Spor Müdürlüğü'ne bağlı bir tesisiz. Spor tesisi olarak geçiyor burası. O yüzden zaten bu okeydir ya da başka bir oyun türleri göremezsiniz. Sadece bilardo üzerine. Ee, antrenörümüz var, her hafta gelir, eğitim almak isteyenlere eğitim verir. Onun dışında e, onaylıdır İl Spor Müdürlüğü'nden. Ulaşım konusunda da e, Google üzerinden zaten e, yerimiz mevcut, numaralarımız orada var, çalışma saatlerimiz orada yazıyor. E, Facebook adresimiz var. İşletme sahibi Ali Bilgeç'in Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten sayfası var EYMER Spor Tesisi olarak. Instagram hesabımız da var. Ama genelde Eymer, e, Google'a EYMER Spor Tesisi yazıldığında çıkar direkt. Oradan haritalardan da bulunabilir. Oradaki numaralardan da ulaşılabilir bize.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Şöyle söyleyeyim, ben dokuz yıldır burada Ali Bilgeç, e, Ali abiyle birlikteyim. Ali abi derim ona. Ben kendim şu anda e, öğretmenim, felsefe öğretmeniyim. Atama bekliyorum. Atama beklerken de hala burada devam ediyorum. Yaklaşık on yıla geçecek dokuz yıldır birlikteyiz. Hem burada okudum, okuluma devam ettim. Hem boş zamanlarımda burada müdürlüğünü e, yapmaya da devam ettim. Herkesi bekleriz. Dışarıdan yol, yol üzeridir zaten burası. Konya-Adana yolu üzerindedir Karapınar. Kime sorsanız söyler. Küçük bir yer olduğu için de hem herkesi bekleriz, misafir ederiz. Oynaması şart değil, çayımızı içse yeterli bizim için.
Biz de buradan onu dile getirelim. Sadece oyun için değil, burada e, çay kahve de istedikleri gibi hizmetleri de sunabiliyoruz kendilerine.
Tabii ki. Kesinlikle, tabii ki ağırlarız, misafirimizdir hepsi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim, bu bölgedeyseniz mutlaka buradan hizmet almışsınızdır. Burada çok güzel, keyifli zamanlar geçirmişsiniz efendim. Gelecek olan misafirlerimizin de burayı tercih etme sebeplerinden birisi de gerçekten çok nezih, çok kaliteli, sadece bilardo oynamak isteyenler ve eğitim almak isteyenlere yardımcı olabiliyorlar efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.